Dünyanın en önemli doktoru, ilk yüze giren insanlar arasında Mehmet Öz. Çok iyi bir insan.
Evet.
Çok güzel şov yapıyor, çok güzel konuşuyor. Fakat çıktı piyasaya mesela yıllar önce Acai Berry zayıflatır dedi, zayıflatmadı.
Bir furya yaratıyor.
Afrika yani bir dalga yayılıyor.
Evet.
6 ay millet Acai Berry kilolular, Acai Berry alıyor, kapsülün damlasını derecesi. Acai Berry çıkmadan internette yazılar yazılmaya başlıyor. Diyor ki Acai Berry kullan, daha çıkmadı ki. Kullandım iyi oldum diyor, kilo verdim diyor.
Kullandım 10 kilo verdim. Yok böyle bir şey yok sevgili izleyiciler. Yani siz bir tane açık konuşayım hapla falan öyle bir yok yani mümkün değil.
Öyle mi? Tabii tabii.
Öyle bir şey yok. Öyle olsa dünya nüfusunda hiç ya bir kere obezite ortadan kalkar.
Evet.
Öyle bir şey olur mu? Hepimiz incecik oluruz.
<laughs> Acai Berry furyası bitiyor. 6 ay sonra ahududu. İngilizcesi raspberry. Raspberry çıktı. Hücum. Kilolu olanlar raspberry kullandı.
Bütün beri ailesi evet.
Ne oldu? Birileri milyoner oldu. Kimse zayıflamadı. Mehmet Öz sonra altın çilek dedi. İnsanlar altın çilek kullandı kullandı. Zayıflayan yok.
Kilo alan da oldu altın çileği yemekten.
Afrika mangosu. Tabii tabii. Afrika mangosu kullandılar. Ben arada hatta bir doktor da bana geldi. Dedi ki gel beraber üretelim. Dedim ki acı çehre, ahududu, akayı, Afrika mangosu, altın çilek bunlar glikoz, fruktoz, şeker içeren meyveler, bunlar zayıflatmaz. Belki turunçgiller, limon ve benzeri zayıflatır ama bu zayıflatmaz. Zayıflatmaz da neden üretmek istiyorsun? Ya bir furya para kazanalım. Para her şey değil dedim. Ben bu işe girmem. Olsun o zaman benim için üret, ben satayım diyor. Dedim ki git başkasına başkasına çalış. Doktor oluyorsun bir de gelip bana yanlış iş tavsiye ediyorsun. Bir daha dedim seninle konuşmak istemiyorum. Adamı gönderdim. Yani biraz da kötü olduk. Limon yıllardır bilinen zayıflatıcıdır.
Kullanırdı.
Neden? Sitrik asit içerir.
Evet doğru.
Sitrik asit bünyemizdeki bütün metabolizmayı hızlandırır. Metabolizmayı hızlandırır. Vücudumuzda oluşan bütün enzimlerin, proteinlerin yapımında anahtar roldür sitrik asit. Limon, limon suyu.
Artı C vitaminidir.
Sitrik asit çok önemlidir.